Merhabalar, selamünaleyküm, hoş geldin, sefalar getirdin. Nasılsın? Umarım her şey senin için iyi gidiyordur. Bir önceki bölümün yorumlarında sağ olsun Maxima Brilliant bir Pokemon e, kaçırdığımı söyledi. Şu an tam, tam olarak Brilliant'la Shiny arasındaki bağı farkı bilmiyorum ama bu oyunda e, Shiny demek mi oluyor acaba? Emin olamadım. Şurada bir Pokemon mu var? Bedava Poketop'u gördüğüm gibi sanki. Evet. Acaba buradan aşağı atlayabiliyor muyum? üç Poketop'uymuş. Hakikaten üç Poketop'uymuş. Takımımızı eğer merak ediyorsanız hızlı bir şekilde şöyle göstereyim. Scorbunny'miz var. onuncu seviyeye getirdik. Skwovet var. Rookidee, Rookidee var. Artık Wooloo, Nickit ve Hoothoot var. Takıma e, almak istediğim bir Pokemon var ama şu an onu şeye gönderdik. E, box'larda almayı ihmal ettim, unuttum yakalarken. İkinci Pokemon maçımıza gireceğiz. Çok fazla gevezelik etmeyelim. Sakin, keyifli bir seri olmasına gayret edeceğim. Çok hızlanmadan, böyle çok kargaşaya düşmeden, böyle yorumlarınızı da takip ederek. Les Lauren. Gel bakalım. Chivittle, Allah'ım bizim tipsiz geldi. Su Pokemon'u diye bunu takıma katacaktık. Bak, e, şimdi hatırladım. <laughs> Görünce hatırladım. Quick Attack atalım. Hızlı saldırımızı yapalım. Hmm. Hmm, çok çok da efektif olmadı aslında. Isırdı. Acıdı. Acıdı. Bir de dürtelim onu. Tackle. Bu biraz daha mı etkili oldu? Hemen hemen aynı ya. Zaten efektiflik muhabbeti aynı şeyi yazıyor. Efektif, efektif. Sadece su Pokemon'una ateş atmayalım. Ee, Let's Go Pikachu serimizde çok yapıyoruz. Toprak Pokemon'una ateşle falan saldırıyoruz. Klasik bir e, gelenek bizim için. Asla etki etmeyecek e, saldırıları yapmak geleneğimiz haline geldi. Burada bunu yapmayalım ama. Daha dikkatli hareket edelim. Teşekkür ederim. Burada yakalamam gereken bende olmayan bir Pokemon var mı? Görünürde yok. Yolumuza devam. Çalıların içinde bir şey oluyor mu? Olmuyor. Gel bakalım ufaklık. Merhaba. S- Acaba savaşmadan gidebiliyor muyduk? Bir de onu deneyeceğim. Bir ara artık. Ne zaman imkan olursa. Bir önceki bölümü tek bir kişi savaşla bitirip bu bölümde üç savaşla birden... Bu nasıl bir tip ya? Ha, Pokemon çizeceğiz diye de Blipbug. Biraz saçmalamışlar. Böcek türü direkt şey atabilirdim aslında. Direkt ateş atabilirdim. Çok daha hızlı olurdu. Lütfen zehirleme. Zehirledi mi? Hayır, tamam, zehirlemedi. Sıkıntı yok. Bir Ember atalım. Hızlıca kendisiyle vedalaşalım. Zaten bu saatten sonra Tackle da aynı etkiyi yapacaktı ama olsun.
Hmm. Seviye artan var mı? Var. Rookidoo. Rookidoo ya da Rookidee. Rookidee bizimle bir süre kalacak. Onu yanımdan bir müddet ayırmak istemiyorum. Bir de Nickit'i bir müddet ayırmak istemiyorum. Nickit geldiğine göre bir de Rookidoo'yu sahneye alalım. Madem ayırmayacağız bir de onu görelim. Şöyle gel, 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 gel. Endamını bir görelim senin. Tatlı şey. Umarım evrim geçirince çok çirkin bir şey olmuyorsundur. Başa baş bir mücadele olacak. Pek atacağız. Gagalayacağız kendisini. Tabii imkan olursa diyecektim ki hiç etki etmedi. Uuu, güzel. Rookidoo. Rookidee, seni sevdim. Biraz biraz öğreneceğiz bu işi. <laughs> Doğru söylemeye başlayacağım yakında isimlerini. Elbet bir gün. Seri bitmeden yapabilir miyiz bilmiyorum ama <laughs> deneyeceğim. Hiç etkili olmadı. Arada seviye farkı da çok olmamasına rağmen. Gerçi o yer türü, ben hava türüyüm, uçuş türüyüm. Bu nedenle etki etmemiş olabilir tabii ki. Olsun. Skwovet seviye atladı. Hoothoot da. Hoothoot asla takımda kalmayacak. Hiç öyle bir niyetim yok. O kendisine öyle bir yer buldu orada. Ama uzun vadeli olmayacak. Bir sonraki bilgisayar başına uğrama e, noktamızda ya Leon var ve Leon'un yanına hiç uğrayasım yok. Şöyle manzaraya karşı bir duralım. Balık var. Burada da ha, balık avlayabiliyoruz. Doğru. Bir deneyelim buradan nasıl bir Pokemon çıkacak. Belki de daha farklı bir su Pokemon'uyla karşılaşabiliriz. Pokemon, Pokemon, Pokemon da diyemiyorum. Galiba tek şansımı yedim mi? Orada bir şey vardı. Evet, hala var. Bir deneyelim. Ne kadar beklemem gerekiyor? Ne olması gerekiyor? Evet, yakaladık. Ama ne yakaladık? Magikarp mı? <laughs> Ama ya. Tamam, yakalayacağım. Yakalayacağım. Hiç canını yakmadan direkt Poketop'u fırlatıyorum. Gel bakalım. Seni direkt takıma alacağım ama bu sefer. Hem de onu görmüş oluruz. Daha önce denemedik. Kaçırdık direkt takıma alma olayını. Magikarp bu haliyle garip ama işte Gyarados olduğunda da durdurabilene aşk olsun. Merhabalar. Peki takıma nasıl alabilirim? Would you like to give a nickname? Hayır. Hayır, yine yanlışlıkla tıkladım direkt. Bir saniye, dur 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 dur. Evet, onu partiye eklemek istiyorum. Kimin yerine? Hoothoot yerine eklemek istiyorum. Tamam, başardık. Hoothoot'u şeye gönderdik. Doğru mu yaptık? Bir kaydedelim. Hızlıca bir kaydımızı alalım. Evet. Hemen bir kontrol edelim. Doğru bir işlem mi? Evet, Magikarp geldi. Hoothoot gitti. Acaba bu gölde ben sadece Magikarp mı yakalayabiliyorum? Orada yine bir şey oluştu. Atalım bir daha oltamızı.
Bakalım yine mi Magikarp? Magikarp'sa bu sefer kaçacağım direkt. Uğraşmayacağım. Hikayeyi devam ettirelim. Zamanlama harika. Evet, Magikarp. Bize hep Magikarp gelecek. Belli oldu o. Kaç seviyelik bir Magikarp geldi? Az önce biz dördüncü seviye bir Magikarp yakalamıştık. Altıncı seviye bu sefer. Ee, neyse hazır gelmişken bari saldıralım. Yani hızlı saldırı atayım. Hmm, biraz zaman alacak. Canımızı çok yaktı ya. Çok çok aşırı yaktın. Çok korktum şu anda Magikarp senden. Bayağı bir korktum. Hmm. Hmm. Yani biz de çok etki edemiyoruz ama olsun. Yavaş yavaş olacak. Umarım bu arada Hop'la falan yeniden savaşmayacağızdır. Çünkü canımız biraz az. Her ihtimale karşı Scorbunny'e bir potion versek, iksir içirsek. Ee, acaba yapmamıza gerek var mı böyle bir şeyi? Aa, bu ne? Ne oldu? Bana doğru niye geldi? Bana saldırdı mı o? Olta falan atabiliyor muyum ona? Çok acayip oldu. Neyse. Neyse gidelim. Artık hikayeyi devam ettirelim. Burada farklı bir Pokemon var mı? Hop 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 hop. Hop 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 hop. Yok, tamam. Aa, o, profesör orada. Merhabalar. Aa, hanımefendi. Hmm, Dynamax Pokemon'ların sırrına henüz ulaşamadınız anladığım kadarıyla. Aman tanrım, maalesef e, bu şey çok fazla soruyla dolu. E, umarım benim büyük büyük torunum, yok granddaughter torunum oluyor. Büyük büyük ne alaka? E, benim araştırmamı devralacak. E, fakat e, ne oldu? O büyük büyük torun Hop mu acaba? Ee, neyi affedersiniz, özür dilerim. Ee, misafirlerim olduğunu fark etmemişim. Benim adım Magnolia. Ee, hoş geldiniz genç eğitmenler. Ee, ne bu? Hadi içeriye geçelim. Yani sağır duymaz, uydurur. Ama biraz başarılı uydurduğumu düşünüyorum. Çünkü <laughs> söylediğim şeylere bağlı gelişiyor olaylar. Aa canlarım. Hop dear sanki... Hop, Hop dear... Sevgili Hop mu artık neyse. I see Wooloo has... Wooloo yeni arkadaşlar edinmiş gibi görünüyor. Ve sen kararsız olmalısın. Sonya'dan Pokédex'i aldığını duydum. I trust you, receive. Pokemon'u aldığın konusunda sana güveniyorum. Ee, sen onu tamamlayacaksın. Pokédex'i. Pokédex'i tamamlamak gibi bir görev mi verildi bize? Dynamax'ler hakkında bir bilgiye sahip olmalısın hali hazırda.
Günde en az on sayfa kitap okumalısın.
Profesör Magnolia Dynamax Pokemon'lar üzerinde yıllardır ve yıllardır araştırma yapıyor. Onları anlayabilmek için onları tam kapasitede kullanmak üzere çalışmalar gerçekleştiriyor. İyi uyduruyorum ha. Ee, ve yine sen Leon, her zaman Pokemon'lar hakkında konuşursun. There are the things about you know. Ee, ne diyor, ne diyor burada? There are other things that are worth knowing. Senin başka başka konularda konuştuğun, bildiğin bir şeyler de vardır eminim ki. Ee, mesela kaç çeşit, aa, kaç çeşit çay vardır. <laughs> Güzel. Ee, hey profesör, sizin sizin favoriniz hangisi? Hmm, bir şeyler bir şeyler, burayı çözemedim. Onlara neden bir şey yapmıyorsun? Onları neden ağırlamıyorsun? Hop ve Kararsız yeni başladılar Pokemon eğitmenliğine. Ee, onlar hala bir şeyleri neydi? Still lost, they don't know yet. Onlar bir şeyleri bir şeyi tam olarak bilmiyorlar. Hmm, hmm. Onlar Galar Region'ında, artık Region neydi? Neydiyse daha güçlü eğitmenler olmayı öğrenmeliler değil mi? Yo, yanlış değilsiniz efendim. Artık hızlandıralım. Çeviri yapmak biraz saçma ve garip oldu benim için. Evet, heyecanlandı. Hop heyecanlandı. Yerinde duramıyor. Abidik gubidik hareketler yapıyor. Hmm. Bir şeyler bir şeyler. Güzel. Ne verdin ki? Ee, sizleri dışarıda bekliyor olacağım. Kararsız beyefendi. Çok resmi bir konuşma oldu. Ne verdiğini anlamadım. Acaba Dynamax bandınımızı, bandını mı verdi? Çabuk ol, kararsız, acele et. Yine şu mavi sağ ve yine Hop'la bir maç. Hadi bakalım. Hmm, ben en iyi, en harika Pokemon trainer'ı olmak istiyorum, olacağım. Hmm, ve bunun yolu Gym Challenge'larından geçiyor. Gel benimle, bir saniye bunu tam okuyalım. Come at, come at me, bana gel, with anything you have so we can prove to Lee that we have got some... Çok çok haklısın. <clears throat> O kadar haklısın ki çok konuşacağımıza savaşalım bence. Hadi hadi. Hadi yürüyün gelin ya. İkiniz de dinleyin bakalım. Hmm, yani bir şeyleri size anlatmama gerek yok ancak savaşacak, savaşarak göreceksiniz ve bize bazı güzel şeyler gösterin bakalım bu savaşla. Bu efsane olma yolculuğunun başlangıcı. Başlıyoruz. Çok gevezelik yaptık, biraz da oynayalım artık.
O kadar konuştun. Allah rızası için bana ne göstereceksin? Wooloo mu atacaksın? O kadar çene çaldın ve Wooloo atıyorsun. Ha, ben de Scorbunny. Ha, Scorbunny'nin canını artıracaktık. Biraz daha güçlü olmaya ne dersin? Aa, Scorbunny'nin canı zaten artmış. Evet, evet tamam. Az önce seviye atladık. Seviye atlayınca canı da fullendi. Yani sanırım. O kadar hava attı ve gelip bana Scorbunny ile yuvarlanarak sadece tackle atıyor. Komik. Güldüm. Ee, ana Pokemon'uyla şu an beni döverse de ağlarım burada oturup. Benim Wooloo'm da seviye atladı. Ne var yani? Nickit'im de seviye atladı. Hepsi seviye atladı. Magikarp bile seviye atladı yani. Güzel maçtı. Teşekkür ederim. Grookey. Pokemon değiştirmek istemiyoruz. Grookey'e zaten tür olarak avantajımız var. Hemen bir Ember atalım. Süper efektif gönderelim. Hmm, tekte alırım diye düşünmüştüm. We look at you. Well. Ken, harika. Bir kendine bak bakalım. Devamını okuyamadım bile. Bir kere daha. Bu çocuk sırf ezik olsun diye yazılmış metne. Yani beni yenebilmeye dair bir gram umudu yok. Ama lafı çok. Aa, benim Pokemon'uma kritik vurdun. E tamam, ben buradan nasıl bir bilgi edinmeliyim? Nasıl bir ufkum genişlemeli? Görüyorum zaten. Çok aşırı heyecanlı ya. Ha, bu sefer de Rookidoo gönderiyor. Değiştirmeyeceğim. Gel bakalım. Oo, iddialı. Ne dediğini bilmiyorum ama iddialı konuşuyormuş gibi geldi. Evet, Rookidoo ile de, Rookidoo ile de bana iddialı bir davranışta bulunmazsın herhalde. Hem de beşinci seviye. Kurban olduğum nasıl havalara giriyor? Ha gittin tek seferde. Hadi, hadi neyse, ben de çok hava attım. Tek seferde de gitmedi. Çok da acıtmadı yalnız bu. Al bakalım. Oturup ağlamazsın umarım Hop. I hope you don't cry. <laughs> Ay, İngilizce çok e, çevirdim de oyunu. Bir de ad, çocuğun adından espri yapmaya çalışıyorum. Aman. Ne oldu şimdi? And I haven't got my Pokeball throw perfect. Yani Poketoplarımı güzel fırlatamadım. Evet, ondan yenildin zaten. Ah, kazanmış olmanın keyfini sür, bu kısa sürecek. Bana biraz uzun sürecekmiş gibi geliyor oyunun sonuna kadar. <laughs> Hadi hadi. Hadi görüşürüz. Yine bir şey verdi. Ne verdi? Letter of Endorsement.
Bunları key anahtar itemlerin içerisine koyuyoruz. Bu needs in order to participate gym liderlerine savaş daveti vermek için gerekliymiş. Tamam, anlaşıldı. İşler biraz farklı yürüyor ana serilere göre. Yani eski benim oynadığım eski kafalara göre farklı yürüyor yani. Alright kararsız. Hadi bakalım kendimizi güçlendirip şampiyon sıfatını kazanmak için savaşalım. Ne? Bir şey de bir şey. Aman o ne? Bakmak ister misin? Bunlar dilek yıldızları. Onlardan iki tane var. Bir tanesini kendine alabilirsin. Teşekkür ederim. Ee, Galar Region'ında bulunan bir taş. Mistik güçlere sahip. Ee, o rüyaları gerçeğe çevirebiliyor. Hmm. My Pokemon can Dynamax. They are gonna be massive. Hangi Pokemon Dynamax olabiliyor bizim? Acaba şey, Scorbunny Dynamax olabiliyor mu? Yani son noktasında. Bilmiyorum, göreceğiz. Zaman yavaş yavaş öğreneceğiz. Dediğim gibi çok fazla bilgiye sahip değilim. Sadece keyif almaya çalışıyorum. Ama bu kadar oyunu anlamadan, hikayeyi takip etmeden gidince de acaba ben keyif alıyorum da izlerken siz keyif alabiliyor musunuz? O da önemli. Anam bu kim? Sonya. Ha, hoş geldin. Galiba asıl yolculuğumuz burada başlıyor. Yani özgür bir şekilde takılmaya anca burada başlıyoruz. Daha yeni başlıyoruz. Şu ana kadar sanki bir öğreticiden devam ediyormuşuz gibi bir havası vardı oyunun. Ama ben bu karanlığı sevmedim. Aman diyeyim, birden donduk kaldık falan zannettim ya. Aa, sonunda sabah oldu. Maceraya başlamak için harika bir gün. E, ikinize de günaydın. Günaydınlar, günaydınlar. Bana e, sormak istediğiniz, anlatmak istediğiniz bir şeyler var mı? Hmm. Şeyi anlatıyoruz galiba. O sisin içerisinde gördüğümüz Pokemon'dan mı bahsediyoruz? Tam emin olamadım. Bir şey anlattık ama ne anlattık? Dynamax Band'imizi aldık. Teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol. Bunu ilk defa kullanacağım. Yani Dynamax ya da Gigantamax e, olaylarını daha önce hiç hiçbir oyunda kullanmamıştım, görmemiştim. Onların olduğu oyunları oynamamıştım. Ki zaten burada başladığına göre e, oynamamış olmam da çok normal.
Hadi artık gidelim ya. Nereye gidiyoruz? Hah, beni yine şeyde bekliyor. Ee, Y mi? Y'ye basınca ama aynen. Bu bizim için şey değil. Bura-, burası bize göre değil. Çaktırma. Hemen bir kaydedelim. Ba- bazı yerlere tıklamamamız gerekiyor. Lütfen dikkatli olalım. Oğlum bismillah tövbe neuzubillah. Bir bırak da yürüyeyim ya. Ha, gelmiş bir de bana Pokemon yakalamayı öğretecek. Bıktım senden, bırak rahat bırak. Gezeyim artık. Ha, yürü. Yürü, ben gelirim kafama göre. Senden yakaladım. Ha, Brilliant. Bundan bahsediyordu galiba Maxima. Brilliant'lar ne işe yarıyormuş? Bir görelim bakalım. Yakalayalım görelim. Çünkü dışarıdan herhangi bir fark yokmuş gibi görünüyor. Direkt Poke topunu atacağım. Bakalım yakalanacak mı? Mm-mm. Olmadı galiba. Oldu mu? Oldu. Teşekkür ederim. Çok naziksin. Hemen takıma alayım seni. Bir su Pokemon'una ihtiyacımız var. Bir splash atmaktan başka bir şeyler yapan bir su Pokemon'una ihtiyacımız var. Ee, bu arada. Double kick kim öğrenebiliyor? Scorbunny öğrenebiliyor. Growl'u unutalım ve double kick atalım. Tada! Teşekkür ederiz. Tamam. Rookidee de onuncu seviye oldu. Ee, yeni bir isim vermeyeceğim. Onu partiye ekleyeceğim. Ve kimin yerine kim gitsin? Skwovet kalsın, Magikarp gitsin ya. Magikarp'ı gönderelim. Peki bu yüz kırk V kazandım derken ne işe yarıyor? Şöyle bir açalım bakalım ne işe yarıyor. Check summon diyelim. Ee, water type, Shell Armor, Ability, Dynamax Level. Hmm, e, parlak olması herhangi bir şey görünmedi. Lütfen bunu bana bir açıklayabilir misiniz? Teşekkür ediyorum. Şimdiden açıklamanız için e, teşekkür ederim. Çünkü tam olarak nasıl bir farkı oldu, ne işe yaradı tam çözemedim. Dayıcım seninle bir daha savaşabiliyor muyuz? Aferin, haddini biliyorsun. Bir kere yenildin, daha, daha uğraşma. Buraları da hallettik. Buralardan da geçtik. Orada da savaşımızı kazandık. Sen nesin be? Aa, oyunun başında bir elektrik türü Yamper. Bunu seviyorum ama. Bunu severim. Bu, bu çok tatlı. Tipi bir acayip olabilir ama çok şeker. Direkt yakalamaya çalışacağım. Hiç uğraşmayacağım. Umarım başarılı oluruz. Seviyesi de bizim takıma uygun zaten. Gelsin bakayım. Çizgi diziden seviyordum ben bunu. Pikachu ile çok tatlı bir karşılaşmaları vardı. Hemen takıma alalım. Hem de bir elektrik türü de takımda yerini almış olsun. Kimi göndereceğiz ama? Hmm, Skwovet gitsin ya. Skwovet e, şirinlik kontenjanından geliyordu. Onu, onu bir şey yapalım. Artık yerinden edelim. Aynen. Skwovet'e güle güle.
Yamper gelsin. Yamper güzel. Yolda karşılaşmak hoşuma gitti. Hiç beklemediğim bir anda. Zaten şu an hiçbir Pokemon'u hiçbir yerde beklemiyorum. Bütün Pokemon'lar benim için yeni. Ee, doğru yoldan mı gidiyoruz efendim? Galiba doğru yoldan gidiyoruz. İstasyona gitmem gerekiyordu. Sen... Aa, senden bizde var. Yakaladığımız o türsün aynen. Farklı bir şey mi diye baktım ama. Dur yavrum, senden yakaladık. Dur hemen üstüme gelme öyle. Bir tane var senden bende. İkinci bir taneye gerek yok. Burada olup da yakalamadığım bir tane Pokemon kaldı mı? Yok galiba ya. Yol ikideki bütün farklı türleri yakaladık gibi. Eksik kaldıysa da bir yerlerde illaki karşımıza çıkar. Merhaba, merhabalar, merhabalar. Hepinize tekrardan merhabalar. İstasyona gidelim. Hadi bakalım kararsız kop gel peşimden diyor da. Bak yine yolun ortasında bulduk. Gel bir şuraya bir gideyim. Bekle, sabret. O kadar da şey değilim ya. O kadar da gerizekalı değilim. Nerede olduğunu biliyorum. Bir kere gördüm yani. Öğrendim yolu. Hopa gıcık oldum ben. Bayağı gıcık oldum.